Birinci soru. Yukarıda verilen yakıtlardan hangileri ham petrolün işlenmesiyle elde edilir? bir. Gaz yağı. Evet, gaz yağı ham petrolün işlenmesiyle elde edilir. iki. İspirto. İspirto kimyasal bir karışımdır arkadaşlar. Petrolle ilgili değildir. üç. Taş kömürü. Bu da kömürdür. Ham petrolün işlenmesiyle elde edilmez. Dolayısıyla yalnız bir. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Yakıtlar ile ilgili verilen yargılarından hangileri doğrudur? bir. Katı, sıvı ve gaz yakıtlar olmak üzere üçe ayrılırlar. Evet, bu ifade kesinlikle doğrudur. iki. Petrol ve doğalgaz fosil yakıtlardır. Bu ifade de doğrudur. üç. Temel enerji kaynakları güneştir. Bu ifade de doğrudur. İfadelerin üçü de doğru olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangileri kömür çeşididir? bir. Lignit. Evet, bu kömür çeşididir. iki. Antrasit. Bu da kömür çeşididir. üç. Turba. Bu da kömür çeşididir. Üçü de kömür çeşidi olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden hangileri fosil yakıtlardandır? Fosil yakıtlar hayvan ve bitki kalıntılarının milyonlarca yıl toprak altında kalmasıyla oluşuyor. Şimdi doğalgaz fosil yakıttır. Petrol de fosil yakıttır. Fakat rüzgar fosil yakıt değildir. Bu yenilenebilir enerji kaynağıdır. Fosil yakıtlar bir ve iki, doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yapay katı yakıtlara örnek olarak gösterilebilir? A şıkkı odun kömürü. Evet. Bu yapay katı yakıttır arkadaşlar. İnsanlar tarafından elde edilir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. B şıkkı lignit kömürü. Bu normal doğal kömürdür. Taş kömürü de aynı şekilde. Odun da arkadaşlar ağaçlardan elde edilir. Dolayısıyla yapay katı yakıtlara örnek olan odun kömürüdür. Bunun diğer adı da mangal kömürüdür. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Oluşum sürecinin milyonlarca yıl sürdüğü bazı enerji kaynaklarının günümüzdeki gibi hızla tüketilmesi halinde kalan kullanım sürelerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Tablodaki verilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Fosil yakıtlar verilmiş. Kömür, kalan kullanım süresi yüz on dört yıl. Doğalgaz, kalan kullanım süresi elli üç yıl. Petrol, kalan kullanım süresi elli bir yıl. A şıkkı, fosil yakıtların kullanım sürelerinin azalması onları kullanırken daha dikkatli ve tasarruflu olmamız gerektiğini göstermektedir. Bu ifade doğrudur. B şıkkı, günümüzde bu yakıtlar geniş çapta kullanıldığından fosil yakıtların kalan kullanım sürelerinin azalması geleceğimizi tehdit etmektedir. Evet, bu ifade de doğrudur. C şıkkı, fosil yakıtların kalan kullanım sürelerinin farklı olması farklı miktarlarda kullanıldığını göstermektedir. Şimdi tabloya bakarak bu sonuca varamayız. Dolayısıyla bu sonuca ulaşılamaz. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkına bakalım. Fosil yakıtların kalan kullanım süresinin azalması yenilenebilir enerji kaynaklarına önem verilmesi gerektiğini göstermektedir. Bu ifadeye de ulaşılır. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi katı yakıtlardan değildir? A şıkkı fuel oil. Fuel oil sıvı yakıttır arkadaşlar. Petrolden elde edilir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
B şıkkı odun. Odun ağaçtan elde edilir. Katı yakıttır. C şıkkı kok kömürü. Bu da aynı şekilde katı yakıttır. D antrasit. Bu da arkadaşlar katı yakıttır. Kömürün yer altında en uzun süre kalan çeşidine denir. Doğru cevap A şıkkıdır. Sekizinci soru. Güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal, biyokütle. Verilen enerji türlerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı sıcak sudan elde edilmeleri. Sıcak sudan elde edilen sadece jeotermal enerjidir arkadaşlar. Bu ortak özellik değildir. B şıkkı canlı atıklardan elde edilmeleri. Biyokütle, bakın bu enerji canlı atıklardan elde edilir. Bu da ortak özellik değildir. Diğerlerinden çünkü canlı atıklardan elde edilmez. Diğerleri canlı atıklardan elde edilmez. C şıkkı yenilenebilir enerji kaynakları olmaları. Evet, verilenlerin hepsi yenilenebilir enerji kaynağıdır. Dolayısıyla bu ortak özelliktir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı yapay enerji kaynakları olmaları. Bu da yanlıştır. Çünkü güneş ve rüzgar yapay enerji kaynağı değil. Bakın görüyorsunuz. Aynı şekilde jeotermal, biyokütle bunlar yapay enerji kaynağı değil. Sadece hidroelektrik yapay enerji kaynağı diyebiliriz. Dolayısıyla hepsinin ortak özelliği yenilenebilir enerji kaynakları olmalarıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki grafik iki bin on beş yılı dünya geneli enerji tüketim oranlarının kaynak bazlı dağılımını göstermektedir. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifade, doğal kaynaklardan elde edilen ve kendini yenileyebilen enerjinin toplam enerji tüketimi içerisindeki payı yüzde dokuz buçuk kadardır denmiş. Şimdi e, doğal kaynaklardan elde edilen hidroelektriktir. Bu yüzde altı virgül sekiz. Bir de kendini yenileyebilen enerji, bakın şuradaki yenilenebilir yüzde iki virgül yedi. Bu ikisini topladığımızda dokuz virgül beş yapar. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Yapılan yatırımlar sayesinde yenilenebilir enerjinin tüketim oranları giderek artmaktadır denmiş. Şimdi grafiğe bakarak bu sonuca ulaşamayız. Çünkü grafik sadece iki bin on beş yılına aittir. Üçüncü ifadeye bakalım. Tüketilen enerji çeşitlerinin büyük çoğunluğu fosil yakıtlar oluşturur. Evet, petrol fosil yakıtlar, doğalgaz fosil yakıt, kömür fosil yakıt arkadaşlar. Dolayısıyla büyük çoğunluğu fosil yakıtlar ulaştırıyor, oluşturuyor. Bu ifade de doğrudur. Verilen ifadelerden bir ve üç doğru olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. onuncu soru. Fosil yakıtların insan sağlığına zararları konusunda sunum hazırlayan bir öğrenci örneklerinden hangilerini kullanabilir? bir. Solunum sistemi rahatsızlıklarında artış. Evet, fosil yakıtlar arkadaşlar havaya karbondioksit, karbon monoksit gibi zehirli gazları salarlar. Dolayısıyla bu da solunum sistemleri rahatsızlıklarında artış gösterir. iki. Cilt hastalıklarında artış. Bu da aynı şekilde fosil yakıtların neden olduğu asit yağmurlarından dolayı cilt hastalıklarında artış olur. üç. Soba zehirlenmeleri. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Fosil yakıtlardan çıkan karbon monoksit gazları soba zehirlenmelerine neden olabilir. Üçünü de örnek olarak kullanabilir. Doğru cevap D şıkkıdır.
on birinci soru. Fosil yakıt kullanımının artması ile atmosfere salınan sera gazlarının miktarı artmıştır. Bu yüzden yaşadığımız dünya küresel ısınma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmanın beklenen etkilerinden biri değildir? A şıkkı tarımsal üretimin azalması. Evet, küresel ısınma arkadaşlar kuraklığa neden olur. Kuraklık da tarımsal üretimin azalmasına neden olur. B şıkkı iklim değişikliklerinin yaşanması. Evet, küresel ısınma iklim değişikliklerinin yaşanmasına neden olur. C şıkkı deniz seviyesinin alçalması. Bu yanlış olmuş arkadaşlar. Çünkü küresel ısınma nedeniyle buzullar erir. Buzulların erimesi de deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı kutup buzullarının erimeye başlaması. Evet, küresel ısınma nedeniyle kutup buzulları erir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci soru. Faciadan son anda dönüldü. İstanbul'da sobadan sızan gazdan zehirlenen aile ölümden döndü. Aile olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerinin müdahalesi ile kurtarıldı. Olay kuvvetli esen lodos nedeniyle yaşandı. Ailenin baca temizliği yaptırmadığı ve sobanın bulunduğu odada yattığı öğrenildi. Verilen haberde ailenin zehirlenmesine neden olan gaz aşağıdakilerden hangisidir? Soba zehirlenmelerinde arkadaşlar karbonmonoksit gazı etkili olur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.